Rancora çok zorlu bir rakip. Volt ne düşünüyor hiç anlamadım. Evet, onu durdursak mı?
Rantara çok iyi. Abinin kazanma şansı pek yok.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Benim adım Tuana Coşkun. Bugün sizlerle yorumlarda gördüğünüz gibi, yani başlıkta gördüğünüz gibi bugün iskambil kağıt, yeni aldığım iskambil kağıdını paket açılımını yapacağız. Asla açmadım da sadece şöyle görüntüsünü baktım. Ve bu zamanı bekliyorum ben zaten. Ee, ben iskambil kağıtlarının koleksiyonunu yapacağım. Bu ilk iskambil kağıdım bu arada, haberiniz olsun. Ee, şimdi yapalım. Öncelikle şöyle bir kağıt. Şöyle böyle ters değişik şekilde gözükebilir. Mancu elli dört tane kart var bunun içinde. Tam elli dört tane değil mi? Evet, elli dört tane kağıt var. Zaten şöyle daha düz görünüyor. Yok mu? Heh, tamam. Böyle daha düz görünüyor. Evet. Bu e, şimdilik böyle bir şey. Böyle. Şimdi açalım. Arkadaşlar paketini açmayacağım. Ama şöyle bayağı bir büyük gözden geçirme falan yapacağım. Yapmayacağım değil. Böyle bir şey. Böyle. Arkadaşlar bunu kaç paraya aldım dersiniz? on üç liraya aldım. Çok uygun bir fiyata aldım. Diğer nereden aldım?
Nasıl bu kadar hızlı olabilir? En sonunda beni durduracak biri çıktı galiba. Umarım iyi bir kapışma olur bu.
Ben inceleme kanalı olmadığım için incelemeyeceğim o kadar. Sadece gösteriyorum. Hatta daha çok güzel şekilde göstereyim. Arkadaşlar bunu hareket hareket yapılabiliyor. Bunun ben orada kırmızısını görmüştüm ama kırmızısını almadım. Ben siyahını aldım. on üç liraydı gene söyleyeyim. Diğer nereden bulabilirsiniz. Her şekilde satılıyor. Bugün büyük bir alışveriş yaptım. Daha yeni, yepyeni. Bayağı da güzel. Ben çok beğeniyorum zaten bunları. Böyle yani.
Ben bu kadar emin konuşmazdım.
Arkadaşlar videomu ben videolarımı kısa yapacağım. Neden? Çünkü ee, şey kısa kısa yapınca daha iyi oluyor. Ve zaten yakında daha çok fazla uzun videolar gelecek. Çünkü daha çok fazla güzel güzel videolar gelecek. E, e, yani şu anda daha yeni olduğum için biraz amatörüm. Bu kanal oyuncu kan oyun kanalıydı. Ama artık bildiğiniz koleksiyon ve kutu açılımı. Çok bu kanal çok ellerden geçti. Oyuncudan başka şeye, başka şeye, başka şeye yani. Ee, böyle bir kağıt zaten. Çok da söyleyeceğim bir şey yok. Görüşürüz. Bye bye.